Nefes almak, yaşamak. Artık sadece seni özlemek demek. Başka hiçbir şey değil. Her geçen gün sana biraz daha yaklaştığımı hissediyorum. O gün gelecek. Sana kavuşacağım gün gelecek aşkım.
Ne demek lan gidin? Ölüleri mi rahatsız ediyoruz lan? Babanın evinden mi kovuyorsun moruk?
Yapmayın bak delikanlılar. Ziyaretçileri rahatsız ediyorsunuz. Ölülere saygınız yok bari ölülere saygın olsun. Buralarda içki içilmez, alem yapılmaz. Yanlış yapıyorsunuz. Yapmayın. Bak şimdi polis çağıracağım. Yapmayın bak şimdi polis çağıracağım.
Anladım, senin mezara giresin gelmiş.
Yapmayın bak. Yanlış yapıyorsunuz. Yapmayın. Şimdi polis çağıracağım.
Bittin lan sen.
Polis çağıracağım.
Bittin lan. Kara Kadir'in adamlarıyız lan biz. Bittin sen.
Emir Bey oğlum. Şimdi polis çağırdım geliyor. Bekle sen benimle de bunları polislere şikayet ederim. Bunlar Kara Kadir'in adamları falan diyorlar. Çok pis adamlardır. Yarın başına belaya falan sokarlar. Peki oğlum sen bilirsin.